Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Bostan kebabı tarifimi sizlere paylaşıyorum. Şöyle ön aşama olarak 1 kiloda 250 gram, onu da söylemiş olayım. Patlıcanlarım var. Patlıcanları yıkadım. Baş kısımlarını kestim. Alacalı şekilde soyuyorum. Kesmiş olduğum, daha doğrusu alacalı şekilde soymuş olduğum patlıcanları 3'er santim olacak şekilde kesiyorum ve sadece çok hafif ağız kısımlarından oyuyorum. Tamamıyla derinlere inmiyorum. Patlıcan dolması yapmıyoruz. Bostan kebabı yapıyoruz. Bu yüzden sadece dediğim gibi az bir oyuk açıyoruz. Ve hepsini hazırladım gördüğünüz gibi. Şöyle tahmini miktar ayçiçek yağı döküyorum. Fırça ile de içine dışına her tarafına sürüyorum. Bu işlemi ben fırında, yani kızartma işlemini fırında yapıyorum. Çünkü tavada etrafa çok aşırı derecede yağ sıçraması oluyor. Hem bu şekilde çok daha verimli, güzel piştiğini düşünüyorum. Ve iç harcı için 400 gram kıymam var. Çeyrek çay bardağı zeytinyağı, sebzeler var. Gördüğünüz gibi domates, kuru soğanlar, yeşil biber, sarımsaklar. Hepsinde adet, miktar ölçülerini vesaire açıklamalara yazacağım. Bir yemek kaşığı tereyağı ve baharatlarımız var. Hemen iç harcında yine hazırlamakla, daha doğrusu önce kuru soğanları doğramak ile başlıyorum. Tabii şunu da belirteyim, tüm sebzelerimi evvelinde güzelce yıkamıştım. Çok aşırı küçük değil ama çok büyük de olmayacak şekilde tüm sebzelerimi o şekilde doğruyorum. Sarımsaklarımı doğramaya başladım. Yine onları da küçük olacak şekilde doğradıktan sonra köy biberi kullanıyorum. Şöyle baş kısımlarını ve orta kısımlarını aldım. Çekirdek vesaire kısımlarını, onları da doğruyorum. Tencereye aldım hepsini gördüğünüz gibi çeyrek çay bardağı zeytinyağını tencere içerisine döküyorum. Kıymayı da 400 gram kıymayı da yine sebzelerin içerisine ilave ediyorum. Sebzeleri daha evvel kavurma yok veya kıymayı daha önce kavurma olayımız yok. Gördüğünüz gibi sizin gözünüzün önünde hepsini aynı anda ve eşit şekilde kavuruyorum. Biri az pişmiş, biri çok pişmiş olmuyor kesinlikle. Bu şekilde deneyebilirsiniz.
Kıymayı tamamıyla dağıttım, ezdim gördüğünüz gibi, çünkü bu şekilde karıştırma işlemi yapmazsak topaklaşacaktır. Domateslerin de kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soymuş olduğum domatesleri birer santim yanlardan uzunlamasına, yani her tarafından birer santim olacak şekilde eşit şekilde mümkün olduğunca doğramaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi de suyunu da bir hayli çekmiş, güzelce sebzeleri ile kıymamız kavrulmuştu. Tabii ki hala da kavrulmaya devam edecek. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı en başından ilave etmedim. Kıymaların kavrulmasını bekledim. Hemen peşinden de domatesleri ilave ediyorum. Şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Her seferinde de kapağını kapatalım. Kendi buharıyla su ilavesi etmeden pişsin. Bir müddet kavruldu. Gördüğünüz gibi bu aşamadan sonra baharatlarını ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bir yerde tuzu, acı biberi vesaire, acı biber kullanmadım gerçi. Bu tarife acı biber, pul biber de yakışır. Ben kırmızı toz biber kullandım. Dediğim gibi bir yerde baharatlar topaklanmasın. Dağıttık, karıştırdık. Bu arada fırından da patlıcanlarımız çıktı. Gayet de güzel kızardılar. İçleri dışları yumuşacık da oldular. Ve ben fırına göndermeden önce tuzlamayı unutmuşum ama sıcağı sıcağına bu şekilde de tuzlanır. Ve zaten sıcağıyla da eriyor tuz kesinlikle. Böyle bir 3-5 dakika zaman geçtikten sonra elimin değebileceği şekilde gördüğünüz gibi bir kaşık ile, küçük kaşık ile biraz daha iç kısımlarını ezmeye, oymaya çalışıyorum. İç harcından daha rahat ve bol bol koyalım. İç harcımız da tabii ki bu arada pişmişti. Suyunu da çekmişti. Gayet de güzel, su ilavesi etmeden ekstradan sebzeler ile her şeyi mükemmel pişti. Ve ben iç harçlarını da doldurduktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı biber, bir tatlı kaşığı domates salçası kullanıyorum. Yine aynı tencere içerisinde başka bir kap işgal etmek istemedim. Yağı ile o şekilde çözdürmek istedim. Bir su bardağı olacak şekilde su ile, yani 200 milimlik su ile salçaları ezdim, dağıttım. Bu şekilde üzerlerine üzerlerine şöyle döküyorum. Tekrardan fırına gönderiyorum.
Ve üzeri için tabii ki sizler kullanmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde daha da yakıştığını düşünüyorum. Kaşar peyniri 110 gramlık kaşar peyniri kullanıyorum. Rendeliyorum ve fırından da şöyle daha az, yani biraz daha suyunu çekmişti ve daha güzel böyle yumuşak hale gelmişti. Sadece kaşarlar eriyene kadar biraz daha fırında pişmesi için göndereceğim. Öncelik ile kaşarlarını üzerlerine konduruyorum. Ve şöyle kurutmuş olduğum maydanozlardan yine kaşarların üzerlerine serpiştiriyorum. Sizler tazesinden maydanoz ince ince kıyıp o şekilde yapabilirsiniz. Üzerlerine kondurabilirsiniz. Ve tekrardan fırına kaşarlar eriyene kadar, çok hafif pembeleşene kadar gönderdim. Çıktı, mükemmel de görünüyor, harika. Misler gibi de kokuyor. Çok da lezzetli bir yemek. Kesinlikle hiç yapmayanlar, denemeyenler şiddetle öneririm. Ben yanına arpa şehriyeli pirinç pilavı yapmıştım. Sunum olarak bu şekilde böyle hazırladım sizlere. Şöyle daha yakından göstereyim. Şöyle yarım saat kadar bir zaman geçti haliyle kaşarları da biraz üzerinde donmuştu. Kesmesi o yüzden zor oldu. Yoksa pamuk gibi yumuşacık patlıcanları ve iç harcı gerçekten hem mükemmel pişmiş hem de dediğim gibi yumuşacık olmuştu. Şöyle tekrardan kestikten sonra sizlere yine yakından gösteriyorum. İçi dışı ile her şeyi ile mükemmel pişen, çok da doyurucu ve çok da lezzetli bir yemek. Yanına da dediğim gibi bulgur pilavı olabilir. Ben de pirinç pilavı yanına yakıştırarak o şekilde sunum ettim. Videomun da sonuna geldim bu arada. Umarım videomu beğenerek izlemişsinizdir. Ve sizler de yapar beğenirsiniz lezzetini. Bana da hak verirsiniz. Daha çok kişiye ulaşması için de sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşünceleriniz varsa sormak istedikleriniz yazabilirsiniz yorumlara. Sizden ricam videoyu izlerken bir yandan da like atalım. Çünkü biliyorsunuz ki emek veriyoruz. Kalıcı da abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.